Cases of parricidal familicide are very rare, and this case in particular was extremely unusual and horrific in that sense.
8 Kasım 1985, Illinois vatandaşlarının asla unutamayacağı bir gün oldu. O gün 5 hayat son buldu. Bu, Vernon Dağı'ndaki katliamın hikayesi. Thomas Odle 1966'da Noel'e yalnızca 5 gün kala dünyaya geldi. Ailesi Vernon, Illinois'da yaşayan Robert ve Caroline'di. Thomas'ın kitabına göre annesi Caroline son derece taciz edici, sorunlu bir çocukluk yaşamıştı. Yetiştirilme tarzının bir sonucu olarak Caroline, taciz döngüsünü kendi evlatları üzerinde devam ettirdi. Thomas'ın babası Robert ise karısından daha pasifti. Thomas, doktoruna yazdığı bir mektupta şunları söylüyordu. Annem çok katı bir kadındı. Semtteki diğer çocuklarla oynamama asla izin vermezdi. Evlerine gitmeme izin vermiyordu. Onların da benim evime gelmelerine izin vermiyordu. Annem bahçemizde oynayan bir çocuk görürse onu hemen kovalardı. Bu da bir sonraki gün okuldaki herkesin benle dalga geçmesine neden oluyordu. Annemin patlayıcı bir mizacı vardı. Nadiren sevgi gösterdiği oluyordu. Thomas, kız kardeşi Robin dünyaya geldiğinde henüz 5 yaşında bile değildi. Thomas, annesinin kız kardeşini çok sevdiğine inanıyordu. Doktoruna yazdığı mektuplarda annesi ve kız kardeşinin bulunduğu oturma odasına girmesine izin verilmediğini anlatıyordu. Bu noktada iddiaya göre annesi ona karşı daha fazla fiziksel ve sözlü tacizde bulunmaya başlamıştı. 1972'de Tom'un küçük erkek kardeşi Sean dünyaya geldi. Doktorun yazdığı kitapta da anlatıldığı gibi Sean annesi tarafından istenmiyordu. Hem Tom tarafından hem de annesi tarafından çok kötü muamele gördü. Tom, annesi sevgisini Robin'e yoğunlaştırıyorken kardeşi Sean'a bakmak zorunda kaldığı için annesine oldukça kırgındı. Sonunda 1970'te Odle ailesinin son üyesi olan Scott dünyaya geldi. Çocuk ve Aile Hizmetleri Departmanı Odle ailesiyle ilgilendi. Muhtemelen Tom'un devam eden taciz iddialarını somutlaştırdılar. Aile Hizmetleri Departmanı, Tom'un küçük kardeşi Sean'ın yiyecek çalmasını önlemek için gece vakitlerinde zincirlendiğini öğrendiğinde hemen devreye girdi. Tom'un kitabında annesi Caroline'in oğulları Tom ve Sean'a yönelttiği ciddi, fiziksel, duygusal, sözlü ve zihinsel taciz örneklerini anlatıyordu. Kitapta şunlar yazıyordu. Haftada 2 ile 4 kez birkaç saatliğine zincirleniyordum. Genelde akşam 6 ile 9 arası. Yaklaşık 9 yaşındayken zincirlenmeye başladım. 12 yaşıma geldiğimde artık zincirlenmiyordum. Tom, doktoru Hannon'a mektuplar yazdı. Bütün bu tacizleri önlemediğinden dolayı babasının tacizde suç ortağı olduğuna inanıyordu. Aile Hizmetleri Departmanı Sean'ı yalnızca geçici olarak yanına aldı. Sonunda tüm Odle ailesinin fertleri yeniden aynı çatı altına girdiler.
Tom bir ergen olduğunda başını birçok kez belaya soktu. Sicilinde bir tane ağır hırsızlık, 4 tane konut hırsızlığı, bir adet konut hırsızlığına teşebbüs vardı. Yasaklı madde ve alkol içeren bağımlılıklarını itiraf ediyordu. Amcası Paul Odle, Tom'un ebeveynlerine içki ve yasaklı madde kullanımlarıyla alakalı sorunlar yaşattığını anlatıyordu. Doktorun kitaplarında kendi kabulüne göre Tom 17 ile 18 yaşları arasında genç bir yetişkin olduğunda genç kızlara yönelik istismar suçları vardı. Beklenmedik bir hamilelik sebebiyle istismar suçlamalarından kaçınmak için Tom askere gitmek zorunda kaldı. O askerdeyken kız arkadaşı kürtaj yaptırdı. Tom askerliği bittikten sonra evine döndü ama sevgilisi ondan ayrıldı. Bu anlarda iş bulmakta zorlandı. Derin bir depresyona girdi. Yasaklı madde ve alkolü kötüye kullandığı, yasa dışı faaliyetlere katılmaya devam ettiği için ailesiyle çatışmaya devam ediyordu. 1985'te Tom hayatında bir başarı ya da aidiyet bulamadığından dolayı görünüşe göre dibe vurmuştu. Tom'a göre ailesi 8 Kasım 1985 Cuma günü saat 16'ya kadar evlerinden taşınması gerektiğini ona bildirmişlerdi. Tom da bu anda intihara meyilli olduğunu, hatta o gün kendini öldürmeyi planladığını anlatıyordu. Ekiplere verdiği ifadeye göre 8 Kasım 1985 sabahında saat 9.30 civarında uyandı. Uyanır uyanmaz bir sigara içti. Ayrıca yiyecek bir şeyler almak için mutfağa gitti. Cebine bir tane bıçak koydu. Sonra bu bıçakla babasını boynundan bıçakladı. Babası telefona doğru gidiyorken Tom onun girişimlerini engelledi, onu boynundan ve karnından bıçaklamaya devam etti. Babası mutfakta öldü, Tom onun bedenini banyoya götürdü. Doktorun anlattığı kitaba göre Tom, annesinin eve dönmesini beklemeye başladı. Eve girdiğinde onu pusuya düşürdü, boynundan bıçakladı, birden fazla kez bıçak yarasıyla onu öldürmeden önce banyo zemininde ölü halde yatan kocasına bakmaya zorladı. Caroline, ebeveyn yatak odasının zemininde hayatını kaybetti. Tomsa bütün bunlardan sonra ortalığı temizledi ama henüz işi bitmemişti. Öğle yemeği vaktinde sevgilisini görmeye gitti. Bazı arkadaşlarıyla takıldı. Sonra aile evine geri döndü ve de kardeşi Scott'ın okuldan eve gelmesini bekledi. Scott eve geldiğinde duvarlardaki kan lekelerini gördü. Abisine duvardaki kan lekesinin neden olduğunu sordu. Tom ona boya olduğuna dair bir güvence verdi. 10 dakika sonra Scott'ı önce elleriyle sonra da pijamasıyla boğmaya başladı. Cansız bedenini yatak odasının zeminine koydu. Normalde Sean ve Robin'i okuldan ailesi alıyordu. Ama o gün onları Tom aldı. Tom babasının arabasına atladı, diğer iki kardeşini almaya gitti. Okuldan eve döndükten sonra Tom, kardeşi Sean'ın gözlerini bağladı, ellerini arkasından bağladı. Onu ebeveyn yatak odasına getirdi. Sean'ı boğazından, boynundan ve kafasından bıçaklamaya başladı.
Akabinde orayı terk etti ve Robin'i almak için odaya geri döndü. O anlarda bir ses duydu. Arkasını döndü ve Sean'ın hala hayatta olduğunu gördü. Bu yüzden onu birkaç kez daha bıçakladı. Sonunda Tom kardeşi Robin'i almaya gitti. Ellerini onun gözlerinin üzerine koydu. Ona bir sürpriz olacağını söyleyerek onu yatak odasına götürdü. Tom'a göre Robin ellerini gözlerinden çekip sürpriz diye bağırmadan önce bu iyi bir sürpriz olsa iyi olur dedi. Tom onu da boynundan ve karnından defalarca kez bıçakladı. Peki 19 yaşındaki bir çocuk tüm ailesini öldürdükten sonra ne yaptı? Tom o gün dostlarıyla buluştu. Alkol aldı ve yasaklı madde kullandı. Geceyi ailesini öldürdüğü yerden 2 kilometre uzaktaki Vernon Dağı'ndaki bir motelde geçirdi. Sonraki sabah 15 yaşındaki bir kızla beraber yakındaki otelden çıkarken gözaltına alındı. Görünüşe göre pişmanlık duymuyordu. Cinayetleri hemen itiraf etti. Amcası Paul Tom için şöyle diyordu. Sakin, soğukkanlı ve aklı başında biriydi. Odle ailesinin cansız bedenleri baba Robert'ın akşam 4'teki vardiyasına gelmemesinden sonra bulundu. Caroline, Robin, Sean ve Scott evlerinde ölü bir haldeydi. Kasaba suç karşısında adeta şok oldu ve tiksindi. Caroline evlatlarına taciz ettiği iddia edilen bir geçmişe sahip olmasına karşın toplumda saygı görüyordu. Baba Robert ise harika bir adam olarak anlatılıyordu. Bir komşusu Robert için şöyle diyordu. Ondan daha iyi bir insan bu dünyaya gelmez. Bir yıl sonra jüri üyelerinin Thomas Odle'ı 5 ayrı cinayetten suçlu bulması 2 saatten az sürdü. Savcılar ölüm cezası talep ettiler. Ama savunma Tom'un ölümler esnasında stres altında ve kontrolden çıkmış bir çocuk istismarı kurbanı olduğunu savundu. Tom'un ayrıca olay esnasında bazı maddelerin etkisi altında olduğu iddia edildi. Birkaç psikolojik muayene yapıldı. Duruşmada kanıtlar sunuldu. Bulgular sınırda kişilik bozukluğu tanısını destekliyordu. Bu bulgular uzun süreli çocuk istismarıyla tutarlı bir haldeydi. Thomas Odle 86'da ailesini öldürmekten ölüm cezasına çarptırıldı. Tom şunları söylüyordu. Bana ölüm cezası verildiğinde gerçek bir duyguya sahip değildim. Muhtemelen bu yüzden yargıç vicdan azabı çekmediğimi söyledi. Thomas o sırada Illinois'da idam cezası alan en genç insandı. Henüz 19 yaşında olduğundan dolayı insanlar ona hayretle bakıyorlardı. İdam hücresindeyken kendisine mektup yazan ve daha sonra boşanan bir kadınla evlendi. Yıllar önce kötü şöhretli seri katil Palyaço John Wayne Gacy'nin yattığı yerdeydi. Çok daha sonra Vali George Ryan bir dizi haksız mahkumiyetin bozulmasının ardından Illinois'daki tüm ölüm cezalarını ömür boyu hapse çevirdi. Tom ölüm hücresinde tam 17 yıl kaldı. Tom Odell'ın yaptığı seçimleri neden yaptığını anlayabilmek için bir nöropsikolog olan Robert Hannon'la yazışmaya başlamıştı. Bu yazışmalar sonunda bir kitaba dönüştürüldü. Thomas Odle şu anda Illinois Dixon'da cezasını çekiyor. Şartlı tahliye hakkı olmaksızın ömür boyu cezası var. 35 yıl aşkın bir zamandır gözetim altında. Ama bu ceza ölümlerin yanında sönük kalıyor.
Robert, Caroline, Robin, Sean ve Scott bu iğrenç suçla hayatlarını kaybettiler. Onlarla beraber Thomas Odell'ın da cezaevi duvarlarının dışındaki hayatı tamamen öldü. Tom eğer annesinin sevgisini hissetseydi hayatı daha farklı olur muydu? Eğer askerde kalsaydı her şey daha mı farklı olurdu? Kimse bu soruları kesin olarak yanıtlayamaz. Ancak Thomas Odle ölüm cezasından kurtuldu. Şimdi bir zamanlar çarçur ettiği hayattan olumlu bir şeyler çıkarma gücünü elinde tutuyor. Illinois'da çok sayıda mısır tarlası vardır. Çiftçilik oradaki yaşamın büyük bir parçasıdır. 70'lerde çiftçi Fred Grabbe ve eşi Charlotte, Illinois Marshall yakınlarında 800 dönümlük bir çiftliğin sahibi ve işletmecisiydi. Çiftin mülkleri, güzel evleri ve iki evladıyla beraber imrenilecek bir hayatları vardı. Ancak bu mükemmel tablo 80'lerde paramparça olacaktı. Charlotte Sue Gore 42'de Sullivan'da dünyaya geldi. Charlotte, Fred Grabbe'le evlendi. İkisinin bir oğlu bir kızı olmak üzere iki evladı oldu. Fred Grabbe iri bir adamdı. 1.80 boyunda 150 kilogram ağırlığındaydı. Oysa karısı ufak tefek minyon bir kadındı. Charlotte eşiyle beraber sık sık tarlalarda çalıştığından dolayı zayıf veya narin değildi. Charlotte'ın ailesinden aldıkları büyük miras sayesinde büyük mülkler üzerine güzel bir ev inşa ettiler. Dışarıdan bakıldığında zengin çiftçiler her şeye sahipmiş gibi görünüyorlardı. Ama kapalı kapılar ardında her zaman başka bir hikaye vardır. Charlotte Grabbe ve kocasının çalkantılı bir evliliği vardı. Fred sık sık onu aldatıyordu. Bu da evliliklerinin başında boşanmalarına yol açtı. Ancak çift daha sonra yeniden evlendi. Fred'in karısına karşı fiziksel olarak taciz edici ve saldırgan olduğu biliniyordu. Fiziksel taciz ve sadakatsizlik arasında çiftin evliliği 80'lerin başında parçalanmaya başladı. 81'in yazında Charlotte Fred'den boşanmak istedi. Fred'i aile evinden kovdu. Fred çiftlikteki başka küçük bir evde yaşamaya devam etti. Temmuz 81'de Charlotte traktörünü sürerek tarlada çalışıyordu. Gün bittiğinde eve gelemedi. Çocukları anneleri için bu durumun normal olmadığını biliyorlardı. Charlotte'ın traktöründe yenmemiş öğle yemeği, ahırda çantası vardı. Çantası ve migren ilaçları olmadan asla buradan ayrılmazdı. Babaları Fred Grabbe ise kaybolmuştu. Hiçbir yerde yoktu. Fred daha sonra ortaya çıktı. Fred, Charlotte'la gün boyunca ahırda yaklaşan boşanmalar hakkında tartıştıklarını iddia etti. Fred arabasına atlamış ve Indiana'ya doğru yola koyulmuştu. İddiasına göre Charlotte onu takip etmişti.
Çocuklar annelerinin öylece kaybolmayacağına, çantasını almadan ayrılmayacağına inanıyorlardı. Şüpheleri vardı. Ayrıca Charlotte'ın aracı da kayıptı. Bu da bazılarının Fred'in anlattıklarına inanmasına neden oldu. Bir komşu Charlotte'ın kaybolduğu gün onu arabasıyla çiftlikten ayrılırken görmüştü. Ancak Charlotte'ın arabasını kullanan kendisi değildi. Tanığın ifadesine göre sürücü kısa, kıvırcık saçlı bir kadındı. Ayrıca tanık Fred'in ifadesini doğruladı. O gün Charlotte'ın arabasının Fred'in kamyonunu takip ettiğini anlattı. Charlotte'ın arabası birkaç gün sonra Indiana'da bir barın önünde bulundu. Ama Charlotte'dan herhangi bir iz yoktu. Çocukları şüpheciydi. Annelerinin babalarından çok fazla korktuğunu, başına kötü bir şey gelmesinden endişe duyduğunu belirtmişlerdi. Neredeyse başından beri babalarının annelerine zarar verdiğinden şüpheleniyorlardı. Charlotte ayrıca bir kasaya korkularını ve boşanmadan sağ çıkamayacağına dair korkularını mektup halinde bırakmıştı. Bu notlarda ayrıca boşanma sürecinde Fred Grabbe tarafından mal varlıklarının çalınması anlatılıyordu. Şüphelere karşın Charlotte'ın davası soğudu. Hiç kimse onun nerede olduğunu bilmiyordu. Cinayete dair herhangi bir ipucu yoktu. Ama evlatları annelerini bulmaya kararlıydı. 84'te özel bir dedektif tuttular. Dedektif, Charlotte'ın kaybolduğu esnada Fred Grabbe'in görüştüğü eski metresiyle konuştu. Fred'in eski metresi Vicky, Fred Grabbe'e kızgındı. Fred ona iyi davranmamış, onu terk etmişti. Bu yüzden Vicky bildiklerini anlatmaya hazırdı. Yetkililere 81'in Temmuz ayında Charlotte'ın Fred'le kendilerini bastığını, o andan sonra ikilinin kavga etmeye başladığını, kendisinin onları dehşet içerisinde izlediğini anlattı. Vicky, Fred Grabbe'in Charlotte'ı boynundan yakalayıp boğmasını izlediğini anlatıyordu. Bilincini kaybedene kadar onu boğdu. Boynunu serbest bıraktı ve sonra tekrardan boğdu. Vicky'ye göre bunu birkaç kez yaptı. Charlotte'ın her nefeste acı çekmesini izlemekten zevk aldı. Sonra Fred'in Charlotte'ın vücudunu deliklerini yağla doldurup bir varile koyduğuna tanık oldu. Charlotte öldükten sonra Vicky, Fred'in kamyonu takip ederek Charlotte'ın arabasını bir nehir kıyısına kadar sürmüştü. Yani o tarihte tanığın gördüğü kıvırcık kadın Vicky'ydi. Nehirde Vicky, Fred'in Charlotte'ın cesedini bir ağacın altında dizel yakıtla ateşe verdiğini söyledi. Kafatası dışındaki tüm kalıntıları parçalanmıştı. Fred'in kafatasını balık yemi için nehre attığını iddia etti. İkili daha sonra Charlotte'ın arabasını Indiana'daki bara bıraktı. Vicky ve Fred arasındaki çalkantılı ayrılık göz önüne alındığında yetkililer Vicky'nin hikayesini desteklemek için kanıt bulmaları gerektiğini biliyorlardı. Cesedin yandığını söylediği nehir üzerindeki bölgeye gittiler. Ancak birkaç yıl geçmesine karşın herhangi bir kanıt bulamadılar. Yine de yetkililer toprakta mazot olduğuna dair kanıtlar bulabileceklerini düşünüyorlardı. Ama ne yazık ki sel bu kanıtı silip süpürmüştü. Yine de yetkililer ihtiyaç duydukları kanıtı bulmaya kararlıydı.
Olay mahallinin yakındaki ağacın Vicky'nin hikayesini kanıtlayıp kanıtlayamayacağını görmek için bir ağaç uzmanına danışmaya karar verdiler. Ağacın halkaları incelendiğinde bir halkanın diğerinden çok daha küçük olduğu fark edildi. Bu da ağacın bir yıl boyunca büyümesinin yavaşladığı anlamına geliyordu. Geri sayım yapıldığında yılın 1981 olduğu anlaşıldı. Topraktaki mazot yakıtı bodur büyüme modeline neden olabilirdi. Ağacın bazı dalları da incelendi. Yere indirildiler, laboratuvarda test edildiler ve de dizel yakıt içerdikleri ortaya çıktı. Ancak tüm resimler bu bulguyu göstermedi. Dizel yakıtı gösteren tek dallar Charlotte'ın cesedinin yakıldığı ağacın yan tarafındaki dallardı. Bu kanıt Vicky'nin hikayesini daha da destekliyordu. 85'te Fred Grabbe birinci derece cinayetten yargılandı. Jüri üyeleri Vicky'nin hikayesini doğrudan ondan duydu. Ayrıca Fred'in köpeğini incittikten sonra 14 yaşında birini öldürdüğünü itiraf ettiğini de söyledi. Charlotte'ın oğlu Jeff, kendisinin ve annesinin Fred Grabbe tarafından yani babası tarafından şiddete maruz kaldığını ifade etti. Adli deliller jüriye detaylı bir şekilde anlatıldı. Savunma Vicky'nin hikayesine odaklandı. Fred'in onu başka bir kadın Barbara için terk etmesinden sonra uydurduğunu iddia ediyordu. Savunma avukatı Fred'in Vicky'yi başka bir kadın için Barbara için terk etmesinden sonra Vicky'nin böyle bir hikaye uydurduğunu iddia etti. Vicky'nin ayrıca Charlotte'ın evlatlarından para aldığını iddia ettiler. Fred'in arkadaşının karısı da Charlotte'ı kaybolduktan sonra Indiana'da gördüğünü iddia etmişti. Tanığa göre Charlotte hayattaydı. Fred'den isteyerek ayrıldığını söylemişti. 85'in yazında Fred Grabbe birinci derece cinayetten hüküm giydi. Şartlı tahliye imkanı olmaksızın müebbet cezası aldı. Cezaevi sistemine nakledilmeyi beklerken Fred'in o günlerdeki sevgilisi Barbara onu cezaevinden kaçırmayı denedi. Barbara cezaevine geldi, 5 el ateş etti, bir memuru bacağından vurdu. Ancak bu girişim Fred'i kaçırmaya yetmedi. Barbara onun yerine 16 yıl ceza aldı. Barbara bir katil şüphelisini neden cezaevinden kaçırmaya bu kadar istekliydi? Kızına göre şiddetli mizacı olan çok karizmatik bir adam Fred onu oldukça etkilemişti. Charlotte yalnızca 15 yaşındayken Fred'le sevgili olmuştu. Fred onu istismar etti ve de Charlotte hamile kaldı. Kızına göre evlenmeleri bekleniyordu. Charlotte da öyle yapmaya karar verdi. Evlendikten birkaç yıl sonra ayrıldılar. Fred daha sonra onu yeniden evlenmeye ikna edecek kadar karizmatikti. Vicky ve Barbara muhtemelen Fred Grabbe'in karısının ölümünden sonra sahip olduğu servetle de ilgileniyordu. Fred'in mahkum edilmesinden sonra Grabbe arazisindeki evlerin her ikisi de yanarak yerle bir oldu. O esnada Fred cezaevindeydi. Ama birçok insan onun şüpheli yangınlara karıştığını düşünüyordu. Öz kızı anneleri için adalet aradıklarından dolayı babalarının kendilerinden intikam aldığına inanıyordu. Yangınlar kundakçılık olarak kabul edildi. Ama olayla alakalı hiç kimse tutuklanmadı. 87'de Fred Grabbe jüriye yanlış talimat verildiğine dair kanıtlara dayanarak yeni bir duruşma hakkı kazandı. Çocukları Jeff ve Jenny mahvolmuşlardı ama bir kez daha mahkumiyet aramaya kararlıydılar.
Jeff eşi ve iki küçük çocuğuyla yaşıyordu ama bir kez daha babasına karşı tanıklık yapmayı planlıyordu. Sonra tuhaf bir şey oldu. Jeff 1988'de kayboldu. O da pek tekin bir adam değildi. Annesinin ölümünden sonra düzenli bir işte çalışamamıştı. Daha önce hırsızlığa teşebbüsle suçlanmıştı ama hiçbir zaman yargılanmadı. Jeff'in eşi Cindy yetkililere bir iş meselesi yüzünden onun Kaliforniya'ya gittiğini söyledi. Jeff, oğulları hasta olduğundan dolayı onu birkaç kez aradı ama sonra aniden aramalara yanıt vermeyi bıraktı. Günler sonra Jeff'in cansız bedeni Kaliforniya açıklarında Pasifik Okyanusu'nda yüzerken bulundu. Ölüm nedeni çok sayıda kurşun yarasından kaynaklanan bir cinayetti. Kaliforniya yetkilileri suçtan kimin sorumlu olduğunu bildiklerine inanıyorlardı. Ama tutuklama yapabilmek için yeterli delilleri yoktu. Bazıları Fred'in kendi evladını öldürebileceğine inanıyorlardı. Ama bu teoriyi destekleyen herhangi bir kanıt yoktu. Fred Grabbe ise bir kez daha cinayetten suçlu bulundu. Bu kez 75 yıl ceza aldı. 80'li yaşlarda ve hala cezaevinde. Şu an Dixon Islah Merkezi'nde. Charlotte'ın kızı Jenny daha sonra verdiği röportajlarda ailesine dair birçok sırrı anlattı. Jenny, babası Fred'in kendisine 5 yaşından itibaren cinsel istismarda bulunduğunu iddia etti. Jenny, annesinin ve abisinin ölümlerinin yanı sıra babasının şahsi olarak sebep olduğu travmayla baş etmek zorunda kaldı. İyileşmesi ve yeniden huzura kavuşabilmesi için inancına güveniyordu. Jenny'nin oğlu Adam tuhaf bir şekilde terör saldırıları planlamaktan 2014 yılında Kudüs'te tutuklandı. Kudüs'teki Müslüman kutsal mekanlarını bombalamaya yönelik başarısız bir girişimde patlayıcıları ele geçirdikten sonra tutuklandı. Adam, Illinois ve Indiana'da uzun bir sabıka geçmişi olan birisiydi. Kudüs'te tutuklandığı esnada yasaklı madde suçundan arama emri vardı. İsrail'deki bir cezaevinde yargılanmayı beklerken psikotik olduğu tespit edildi. Adam bir akıl hastanesine gönderildi. 2015'te serbest kaldı, ülkesi Amerika Birleşik Devletleri'ne döndü. Fred Grabbe, travma ve istismarla yaralanmış bir aile yarattı. Jeff Grabbe'in ise ölümüne yol açan bazı karanlık işlere karışmış olması tuhaf değildi. Jenny, babasının eylemlerinin bir sonucu olarak katlandığı travmayla hayatının büyük bir bölümünde başa çıkmak için mücadele etti. Bu hikaye eylemlerimizin ailemizi etkilediğini bir kez daha gözler önüne serdi.